Arkadaşlar yeni bir Brookhaven bölümünden hepinize selamlar. Bakın burada yeni arkadaşlar buldum kendime. Hey sen erkektin az önce. <laughs> Evet, buradan anlıyoruz ki hiçbir kimseye güven olmaz arkadaşlar. O yüzden burayı hemen terk ediyorum. Kendime güzel bir araba alayım hemen. En iyi arabamı alacağım. Şimdi aslında en iyi arabamı almayacağım. Biraz farklı bir araba alacağım kendime. Mesela, mesela, mesela bir traktör alalım mı? Aa, bu neymiş? O uzay aracı. Bu ayda gidebilecek bir araç. Tamam, ayda giderse dünyada hayli hayli gider. Şimdi birazcık dolanalım. Şu Brookhaven'ı biraz daha keşfetmeye çalışalım. Burası araba yıkama yeri mi? Ay arabasını yıkayabilir miyiz burada? Bir saniye, hop. Hop. Bakalım, merak ettim. İçeri doğru koyacağım ve bırakacağım muhtemelen. Buradan bıraktım. Dur. Biraz tabii yaklaşmamız lazım. Aa, buraya oturabiliyor muymuş? Ne kadar güzel. Şimdi bir saniye. Bu kendi mi çalışıyor acaba? İçeriye bir gidip bakalım. Araç da bayağı büyükmüş bu arada. Şimdi burası açık diyor. Tamam. Ee, bizim araç burada bir yerde olması lazım aslında, denk gelmesi lazım. Şunlar ışık mı? Yok, ışığımızı geri açalım. Ee, bir dakika, buradan çıkalım. Bu motora binebiliyor muyuz peki? Vallahi binebiliyoruz. Gidiyor mu bu motor? Gitmiyor. Şimdi arabayı yıkayamadık. Niye anlamadım. Bunun bir taktiği var muhtemelen ama. Ya da e, bir saniye, burada birinin mi olması lazım acaba çalışan? Neyse, anlamadım ben. Buradan çıkalım. Şu yukarıya doğru çıkalım. Brookhaven'ın daha farklı yerlerini keşfedelim birazcık beraber. Çünkü burada gerçekten keşfedecek tonlarca şey var. O, bu ev kimin evi? Ev bayağı güzelmiş bu arada. Evi gezelim mi, ne dersiniz? Aa, pardon dostum. Dostum pardon. Hemen çekiyorum arabayı. Hemen çekiyorum. Tamam. Aracım biraz büyük olduğu için e, böyle bir araç. Şimdi bir saniye, biz bir kere burada kendimize bir ev aldık mı? Ben buraya yerleşirim mesela. Bu mahalle güzel bir mahalleye benziyor mesela. Şuraya yerleşebiliriz. Ama burada çok yamaç varmış ya. Bir dakika. Kendimize yeni bir ev bulalım ama yamacın olmadığı bir yer bulalım. Şöyle grafikleri biraz açalım. Etraf gözükmüyor sanki. Şöyle bir tık birazcık açacağım. Tamam. Şu, şu kadarı kafi. Ee, bir dakika. Şöyle güzel bir evin olduğu, fazla yokuşun olmadığı bir yer istiyorum. Bakın burada karşıda direkt benzinlik varmış aslında. Buralardaki evler de iyidir. Ee, bir dakika, burası neymiş? Şuraya bir girmek istiyorum. Bir saniye. Aa, burası çok şirin güzel bir evmiş. Burası kimin acaba? Yalnız burası ev değil. Bir dakika, burası ibadet yeri. Ama burası bir kilise. Hayır, burası bize uygun bir yer değil maalesef. Bay bay kilise. Kendine iyi bak. Ben şimdi ay aracıma atlayacağım ve çok daha farklı yerleri keşfedeceğim. Bu mahalle bir de birazcık karanlık geldi bana ya. Demek bu bundan dolayıymış yani. Şimdi şöyle bir dönelim, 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 dönelim. Şu yukarıdaki köprü gibi olan şey ne, beyaz renk? Bir oraya doğru gitmek istiyorum. Şuradan bir geçelim. Tamam.
Ee, bir saniye. Oo, bir dakika. Bunun şeyine çıkarım ben arkadaşlar. Şimdi bakın öncelikle. Aa, burada çiftlik var. İşte burası benlik. Ama önce şu köprüye çıkacağım. Bu çiftliği unutmayın. Çiftlik tam benlik bir yer. Çok severim çiftlik gibi yerleri. Yalnız oraya şöyle çıkabiliriz ancak. Öncelikle bir şuradan içeriye doğru girelim. Pardon. Şöyle bir şöyle bir şuradan şöyle bir girelim içeriye doğru. Gir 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 gir. Heh. Şöyle aracı şuraya koyalım. Tamam. Biraz yakınlaşalım şöyle karakterimize doğru. Buradan çıkarız. Eyvah, çıkamadık. Bir dakika, fazla yakınlaştık o yüzden. Heh. Şimdi oraya geri çıkacağım. Ve oradan da oraya çıkarız diye düşünüyorum ki buraya atlasak. Bir dakika. Arada mesafe varmış. O yüzden aşağıya düştük. Bir dakika. Önce şuraya çıkalım. Tamam. Şimdi şuraya atlayalım. Aa, çıkıyoruz yukarı doğru. Çıkıyor mu şu an anlamıyorum. Yok, çıkmadı. Bir dakika. Aha, bir dakika, buradan çıkıyoruz. Tamam. En üstüne çıkmaya çalışacağım buranın. Buradan bütün Brookhaven'ı görebiliriz bence. Yani en azından birçok, bayağı bir kısmını. Şimdi en tepedeyiz. Şöyle biraz uzaklaşalım. Hatta grafikleri de e, pardon full açmaya çalışalım. Umarım bir şey olmaz. Full açtım şu anda. Evet, Brookhaven'ı az da olsun bir kısmını görebiliyoruz. Yalnız şehrin asıl şehir kısmı bu taraftaymış. Buralar biraz daha kırsal yerler ki ben kırsal yerleri çok severim. Mesela şuraya gideceğim. Brookhaven. E, neyi varmış orada? Stables çiftliği varmış. E, buradan aşağı atlarsam bir şey olur mu? Dur, arabaya doğru atlamaya çalışacağım. Direkt arabaya bineceğim buradan. Hop. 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 Bir saniye. Şunları geri kısabiliriz bu arada. Hemen hızlıca kısayım. Ee, bir saniye. Tak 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 tak. Buradan arabaya atlıyorum ve bindim. Ama şoför koltuğuna binemedim. Heh. Şimdi buradan çiftliğe doğru gideceğiz. Yine şu aradan şöyle yapalım. Hop, döner mi? Dönmedi. Biraz daha geriye. Tamam, şimdi şu çiftliğe gidelim. Şimdi öncelikle burası önce bir at çiftliği arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru bir gidelim. Aracımızı e, nereye park edelim? Şu atların olduğu yere ki zaten burada herhangi bir at yok. Aslında at mı alsak kendimize bir tane? Şöyle geldik. Bir tık geri, bir tık ileri şöyle. Heh, böyle iyi. Şimdi öncelikle burada yeteri kadar at yok arkadaşlar. E, şuradan bir küreğimizi alalım. Tamam mı? Küreksiz gezilmez biliyorsunuz böyle yerlerde. E, burada herhangi bir at yok. Ki ata ihtiyacımız yok şu an. Bizim zaten kendi atımız var. Buradan içeriye zıplayalım. Şimdi hatta buraya atla da gezebiliriz ya. Bir saniye. Arabamız zaten e, bayağı kullandık. Yeterliydi bizim için o. Şu atımızı alalım. Atımıza doğru binelim.
Dur bakayım. Şu, bırakalım şu şeyi. Evet, tamam. Şimdi güzel atımızla beraber geziyoruz. Atımız da bayağı hızlıymış bu arada. Burada neler var mesela? Burada atımız için böyle bir gezi alanı var. Mesela atıyorum burada bir iş yapıyorsunuz, tamam mı? Buraya geliyor şeyler. İşte kim gelebilir? İnsanlar gelecek buraya. Çocuklar, büyükler, herkes kim at kullanmak istiyorsa. Burada güvenli bir şekilde at kaçmayacak şekilde etrafı çitlerle kapalı yerde bu şekilde at sürebilir. Hem at sürmek hevesini atmış olur hem de biraz olsun at sürmeyi bilmiş olur. Ee, buradan sürdükten sonra geri dışarı çıkabilir falan. Ee, tabii çıkmayacak. Çıktıktan sonra bizim kullanmamız lazım. Burada bir ev yerim var. Ben burayı alırım bu arada. Bir şey söyleyeyim size. Ben burayı net alırım. Bakın. Şöyle bir atımızı içeri bırakalım. Ee, bu neymiş? Max speed. Arttırabiliyor muyuz bunu peki? Arttıramıyoruz. Çıkalım attan. Sen burada biraz bekle. Şuradaki samanları yiyebilirsin, tamam mı? <laughs> Tamam. Anladım ben seni. Şimdi şu eve doğru gidelim. Umarım burayı alabiliyoruzdur. Çok isterim. Almak çok isterim. Hayır. beş yüz Robux mu istiyor? beş yüz Robux. Bizim Robux'umuz yok ki. Peki benim ev dediğim yer neresi? Aa, ben daha önce ev almışım zaten, değil mi? Vacant. Bir dakika. Benim kaç tane evim var? Buraya da sahibim, buraya da sahibim. Ben anlamadım bu işi. Ve şu an burada birileri var. Bir dakika, go diyor. Tamam. Bakery. Ee, aha bir dakika, burası neymiş? Go diyelim. Göl evi. Burayı alabiliyor muyum ben? Kesin burası da şey isteyecek ya. Robux isteyecek. Aynen. Bunları alamıyoruz. Şimdi bir dakika. Oo, yata gelmişiz. Bu yatı hatırladınız mı arkadaşlar? Vay be. Vay be. Yalnız burası güzel bir yermiş. Burayı almak çok isterdim, biliyor musunuz? Neyse, yapacak bir şey yok. Biz kendi evimize gidelim o zaman. Biz herkes kendi evinde mutlu olur arkadaşlar. Ki bu ev benimse eğer bu mükemmel bir ev. Bu ev cidden benim evim mi? Hayır, Weasley Israel'ın eviymiş. Ama peki ben neden beni buraya getirdi ki? Owned diyor, sahipsin diyor. Bir dakika. Bizim kendi evimize ihtiyacımız var ya. Biz niye başkasının evine gidelim ki? Yoksa bizim burada bir odamız mı var? Hayır. O da değil. Bir dakika. Tamam, go diyelim. Ama cool falan diyor burada. Anlamadım vallahi. Ben bunu nasıl çözeceğim? Bakayım buraya kilitleyebiliyor muyum? Kilitleyemiyorum. Tamam, burası bizim evimiz falan değil arkadaşlar. Şu elimize küreği alalım da biz ne olur ne olmaz diye. Şu an bir dakika. E, vacant. Bunlar boş yerler muhtemelen. E, bir dakika. Bu, bu kime ait? Bu da bana ait değil ki. Tamam, buna gidelim bakalım. Buradan ev alabiliyor muyuz? Burası nasıl bir mahalle? E, güzel bir mahalle. Hemen yanında çiftlik var şu ileride, değil mi? Ya, şu ilerideki çiftlik değil mi? Burayı alalım.
Burayı da mı alamıyoruz? E ben burayı almak istiyorum ama dur şu küreye bırakalım. Aha. To change house you must wait on minutes. Aa, o evi değiştirmek için beklemen lazım diyor. Bir dakika. Buradan ben kendime çiftlik evi seçebiliyor muyum? Öyle bir şey varsa çok güzel olur bu arada. Bir dakika. Bir dakika. Çiftlik evi yok mu ya? Güzel bir çiftlik evi. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle güzelinden bir çiftlik evi ya. Ahşap. Aa, şu ne kadar garip bir evmiş. Yamuk yumuk. Şu bahçeli olan ev de güzelmiş ama şu ev nasıl? Evet, bence bu ya. Çiftliğe en yakın ev bence bu. Evet, evimiz inşa ediliyor arkadaşlar. Oh my god, gayet güzel. Gayet güzel, ben beğendim. Ben beğendim. Bakın buradan bahçeye girişi de var. Bakın şimdi burası ön giriş arkadaşlar evimizin. Bakın McLean diye yazdı buraya. Benim kullanıcı adım bu arada bu. Bakın burası ön giriş. Bir dakika, kapıyı mı kilitleyebiliyor muyum kendim? İçeriden kilitleyelim. Ah, kapımı kilitledim şimdi. Elmamız falan filan. Burası mutfağımız ve mutfağı ben çok sevdim. Direkt caddeyi görüyor. Ee, evin burası arka bahçesi. Ki burası kilitli galiba değil mi? Evi bir kilidini açalım. Yo. Burası açılmıyor mu? Açılıyormuş. Oo, burası of of. Ev mükemmel. Bakın burada jacuzzi'miz bile var. Ev gayet güzel. Suyla doldurduk hemen burayı. Bakın burada parti falan verebiliyoruz. Oh, biraz şöyle uzanayım şuraya doğru. Evim bence mükemmel. Aa, eve biri mi girdi? Evde birisi var. Nasıl girdin içeriye? Çünkü kilitlerini açtık. Seni içeri kilitleyeyim de gör. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bölümü burada sonlandırıyorum. Evimizi ilerleyen zamanlarda daha çok gezeriz. Ben bu evimden çok memnun kaldım. Şunu atalım artık küreğimizi. Kürekle bir işimiz kalmadı. Ee, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.